Her yıl düzenlenen Miss Turkey yarışmasının yirmi finalisti açıklandı. yirmi Eylül'de yapılacak büyük finale katılan isimlerin arasında Kalk Gidelim dizisinin sevilen oyuncularından Ece Aydemir de yer alıyor. Merakla beklenen Miss Turkey iki bin yirmi ikinin en iyi yirmi finalisti açıklandı. Dün akşam yapılan ön elemede yüz kişi arasında seçilen isimler bir kez daha jüri karşısına çıkacak. Miss Turkey iki bin yirmi iki Büyük Taç Giyme Töreni yirmi Eylül Salı günü İstanbul'daki lüks bir otelde yapılacak. Geçen yılın kazananları Dilara Korkmaz, Cemre Naz Turhan ve Şira Sahilli, etkinliğin sonunda bir sonraki Miss World, Miss Universe ve Miss Supranational yarışmalarında Türkiye'yi temsil edecek haleflerini taçlandıracak. Miss Turkey iki bin yirmi iki kadrosunda yer alan isimlerden birisi ise dikkatlerden kaçmadı. Bir dönem T R T bir ekranlarında yayınlanan Kalk Gidelim dizisindeki rolüyle geniş bir hayran kitlesine ulaşan oyuncu Ece Aydemir de listede yer alan isimlerin arasında geliyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.